Merhaba arkadaşlar. Bugün size kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Erzurum'a gidiyordum. Bir yerde durduk. Burada salıncak oturup buraya tanıtacağım. Yani burası salıncak. Sallanıyorsun. Burada dilek ağacı var. Muz var. Burada mantarlarımız var. Burada çocuklar için oynayacak bir yer var. Burada kuyu var. Oturacak yerler var. Hayvan kulübesi var. Bitkiler var. Bu kadar. Yorumları bekliyorum. Güzel bir yer mi değil mi? Bir de abone olmayı unutmayın.